Amerika Birleşik Devletleri Teksas eyaletinin meşhur olduğu pek çok yönü var. Örneğin petrol kuyuları, lezzetli Meksika yemekleri, kovboylar, country müziği, bunun yanı sıra NASA'nın Houston Uzay Merkezi. Ama Teksas eyaleti her zaman böyle güzel şeylerle de anılmıyor. Örneğin Kennedy suikastı var Dallas'ta gerçekleşmiş olan ve yine Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk kez toplu cinayetin işlenmiş olduğu Teksas Üniversitesi Saat Kulesi cinayetleri ya da bugün tıbbın gizemli hikayelerinin konusu olan Charles Whitman olayı. 1 Ağustos 1966'da oldukça sıcak bir Teksas gününde Charles Whitman kafasındakileri gerçekleştirmek için hazırlıklarına başlar. Bavulun içine bazı silahlar koyar. Bunların arasında tüfekler vardır, profesyonel silahlar vardır, av tüfekleri vardır, bıçaklar vardır ve bunların yanına da su, yiyecek, Dexedrin ve Excedrin ilaçlarını koymayı ihmal etmez. Bavulunu alır ve Teksas Üniversitesi'ne doğru yol alır. Teksas Üniversitesi'nin Saat Kulesi'ne gider, asansörle 27. kata çıkar ve daha sonra 27. katta asansörün geldiği son kat olan bu 27. kattan 28. kata merdivenlerle çıkar. Çünkü gözetleme terası o kattadır. Resepsiyonda bulunan kişiyi silahının kabzasıyla öldürür ve o arada 27'den gene 28. kata çıkmakta olan birkaç turisti de silahıyla vurarak öldürür. Hemen kapıları kapatır, arkasından gözetleme terasına çıkar ve buradan kampüste olanlara ateş açmaya başlar. İlk kurbanı hamile bir kadındır. Yanındaki erkek arkadaşı kız arkadaşına yardımcı olmak için eğilirken Charles Whitman'ın kurşunlarından bir tanesi de ona isabet eder ve o da orada hemen can verir. Kampüs içinde böyle ateş açmaya devam eder ve bir süre böyle birkaç kişinin maalesef ölmesine neden olur. Sonrasında gözünü hemen karşıda olan Guadalupe Caddesi'ne çevirir ve oradakilere ateş etmeye başlar. Elbette bu arada polisin de haberi olmuştur. Hemen polisler bir araya gelir fakat bu arada Charles Whitman ateş açmaya devam etmektedir. Bundan sonrasında iki polis memuru ile birlikte silahı olan kütüphane memuru hemen yukarıya çıkarlar ve Charles Whitman'ı oracıkta öldürürler. Neredeyse 90 dakika süren bu cehennem saatleri sonrasında polis soruşturmaya başlar. Soruşturmanın her aşaması biraz daha gizemli hale gelmektedir. Öncelikle polis Charles Whitman'ın evine gider. Orada karısını ve annesini ölü olarak bulur. Ve burada ilk dikkati çeken nokta Charles Whitman'ın günlüğüdür.
Bugünlükte Charles Whitman annesini ve karısını neden öldürdüğünü açıklamaktadır. Bu yaptıklarımdan dolayı onun utanç duymasını istemiyorum. Ve bu yaptıklarımın onda böyle bir etki yaratacağından eminim. Gerçekten bu dünyanın yaşanabilir olduğuna inanmıyorum. Ölüm için hazırım. Ve onun da tek başına bu dünyada acı çekmesini istemiyorum. Benzer nedenlerle annemin de hayatını alıyorum. Soruşturma devam ederken günlükte var olan başka bir itiraf işi biraz daha gizemli hale getiriyor. Çünkü Charles Whitman günlüğünde kendisiyle ilgili bazı noktalardan rahatsız olduğunu ve bunu açıklayamadığını söylüyor. Bakın şöyle yazmış günlüğüne. Kendimi gerçekten anlayamıyorum. Aslında oldukça makul ve zeki bir genç adamım. Buna rağmen son zamanlarda, ki ne zaman başladığını bilmiyorum, çok farklı, olağan olmayan ve mantık dışı düşüncelerin kurbanıyım. Doktoru gördükten bir kere sonrasında tekrar bu akıl karışıklığıyla tek başıma mücadele etmek zorundayım. Ve başarılı gibi de görünmüyor. Ölümümden sonra bunun altında yatan fiziksel bir neden olup olmadığını görmek için otopsi yapılmasını istiyorum. Görünen o ki Charles Whitman son dönemlerde gerçekten çok ciddi bir sıkıntı içindeymiş. Ve bunu kendisi de açıklayamıyormuş. İsteğinin üzerine Charles Whitman'a bir otopsi yapılıyor ve otopside beyinde bir tümör olduğu tespit ediliyor. Bu tümörün amigdala dediğimiz beyin parçasına da yakın bir yerde olduğu ve hatta amigdalaya da bası yaptığı görülüyor. Amigdalanın en önemli özelliği duygularımızı ve hareketlerimizi kontrol eden bölge olması. Peki gerçekten Charles Whitman'ın bu hareketlerinden amigdalaya bası yapmakta olan tümör sorumlu tutulabilir mi? Aslında işin gizemi biraz da burada galiba. Hani beynindeki bu tümör amigdalaya bası yaptığı için onu daha agresif kılmış olabilir mi? Bu yaptığı eylemin altında yatan neden bu tümör mü? Hani bunu söylemek çok güç ama bilimsel verilere baktığınız zaman bir insanın suç işleme eğiliminde birçok faktör etkili olduğunu görüyoruz. Birçok faktörün etkili olduğunu görüyoruz. Bunlar arasında genetik faktörler var. Yani anneden ve babadan aldığımız genler var. Yetiştiğimiz ortam var, anne babanın size tutumu var, ergenlik sırasındaki davranış modelleri var gördüğümüz.
Ekonomik nedenler var, sosyal nedenler var, ırkçılığa maruz kalıp kalmadığımız gibi birçok neden var aslında bir insanın suça eğilimini belirleyen. Ha, bunun yanı sıra bununla ilgili zaten benzer vaka da çok ama her beyin hasarı da yol açıyor mu böyle bu tür suç eğilimine? Hayır. Sonuçta birçok insanda beyin tümörü oluyor. Birçok insan felç nedeniyle beyin dokusunun bir kısmını kaybediyor. Ama bu kişilerin kaçta kaçı gerçekten suça eğilimli oluyor? Çok az bir bölümü. Dolayısıyla tabii burada hukuksal anlamda da bir problem yaşanabilir. Çünkü diyebilirsiniz ki eğer o zaman bu tümörden kaynaklandıysa mesela bu kişinin suç eğilimi veya ortaya çıkardığı suç, o zaman gerçekten suçlu mudur? Hapishaneye mi yatırmak lazım yoksa hastaneye mi yatırmak lazım? Suçlu olarak adledebilir miyiz bu kişileri? Bilmiyorum, siz ne diyorsunuz? Siz de yorumlara bunu yazın. Mesela önünüze böyle bir Charles, mesela şunu söyleyeyim size. Charles Whitman ölmeseydi ve bu dava size gelseydi ve siz de bu davanın hakimi olsaydınız, önünüzde de bir belge var. Diyor ki işte Charles Whitman'da amigdalaya bası yapan bir tümör tespit edilmiştir. Mesela siz burada suçlu mu olduğunu düşünürsünüz yoksa suçsuz olduğunu mu düşünürsünüz ve suçu tamamen tümöre atarsınız? Kolay değil bunun cevabını vermek ama yorumlara yazın. Merak ediyorum sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda. Öte yandan Charles Whitman'ın tabii sadece tümörle mi ilişkisi bu aksiyonu? Hayır. Bir gerisine gitmek lazım. Hani biraz önce söyledik ya, çocukluğumuz, ergenliğimiz vesaire. Charles Whitman'ın çocukluğu nasıl? Bir ona bakalım isterseniz. Mesela Gary Laverne isimli bir yazarın kitabı var bununla ilgili. Orada çocukluğundan biraz daha iyi bahsediliyor. Mesela babasının oldukça otoriter bir kişi olduğunu görüyorsunuz. Annesinin tamamen dine bağlı bir kişi olduğunu görüyorsunuz ama sanki ailede baba çok baskın gibi görünüyor. Hatta şiddet yanlısı bir baba. Disiplini sağlamak adına şiddetten hiç de geri kalmıyor. Annesini dövüyor Charles'ın. Keza kendisini de dövüyor. Aslında Charles parlak bir çocuk. Baktığın zaman mesela piyano çalabiliyor ama deniyor ki mesela piyanonun üzerinde hep bir kemer olurdu. Ola ki piyano egzersizini aksatırsa ona sonucun ne olacağını hatırlatması için. Ve Charles'ın IQ'sunun çok yüksek olduğunu biliyoruz. İzcilik de çok iyi. Neredeyse Amerika'nın en genç izcisi oluyor. Hani gerçekten başarılı bir çocuk aslında baktığın zaman. Ama babanın baskısı çok belirgin bu ailede. Ayrıca baba silahları çok seviyor. Duvarda sürekli silahlar asılı. Çocuğuna sürekli silah oyuncağı veriyor ve ateş etmesini istiyor. Daha küçük yaşlardan itibaren buna alıştırıyor. Ve bu baskıdan aslında biraz da bıkmış olan Charles Amerika Birleşik Devletleri'nde orduya yazılıyor. Deniz piyadesi olarak orduya yazılıyor ve bu deniz piyadeleri içinde de sniper, yani keskin nişancı olarak görev alıyor. Yüksek şeyler alınca, başarı alınca hatta burs alıyor ve makine mühendisliği okumak üzere bursla Texas Üniversitesi'ne yazılıyor. Fakat burada işler çok iyi gitmiyor. Tekrar geri çağrılıyor. Sonrasında ordudan ayrıldıktan sonra Texas Üniversitesi'nde mimar mühendislik okumaya başlıyor. Ve burada da Kathleen isimli bir kızla tanışıyor. O da kendisi de öğrenci. İşte karısı oluyor daha sonra ve maalesef de Kathleen de bu olaylar sırasında kocası tarafından öldürülüyor. Dolayısıyla burada baktığınız zaman hani şöyle bir geri dönüp baktığınızda aslında Charles'ın evet belki bir tümörün orada kolaylaştırıcı etkisi olmuş olabilir ama tek başına bu çok sorumlu değil gibi görünüyor. Özellikle çocukluğuna ve gençlik hikayesine baktığımız zaman yetiştiği aile, çünkü annesi de bir zaman sonra kocasını bırakıp bunların yanına taşınıyor. Yani hemen yanında bir ev buluyor ve oraya taşınıyor. Dolayısıyla çocukluğu, geçirmiş olduğu çocukluğu açısından gerçekten travmatik bir çocukluk yaşadığını görüyoruz Charles Whitman'ın. Evet, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğendim tuşuna ve paylaş tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Elbette özellikle hani bu dakikaya kadar benimle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.